Vlad and Niki.
Merhaba.
Ha? Hey, ilk ben izliyordum.
Pembe rengi severim.
Hmm.
Ne? Hey! Pembe daha iyi.
Hayır, siyah daha iyi.
Pembe, pembe, pembe.
Siyah, siyah, siyah.
Hmm. Yaşasın, bu benim pembe odam. Hmm.
Bu benim siyah odam.
Ha ha.
Ha ha.
Oo.
Oh.
Siyah.
Aa!
Oh.
Bu benim yatağım. Siyah daha iyi.
Vay canına. Hmm, makyaj zamanı.
Hı? Oh. Upsi.
Hey Vlad.
<laughs> Oh.
Hello.
Aç mısın?
<gasps>
Hadi git.
Merhaba, çok tatlısın. Hmm.
Anne, bana bir tornavida verir misin?
Ah, tamam. Hmm, çok hoş.
Ne?
Oh no!
Güzel görünüyor. Pembe rengi severim.
Hoş değil.
Neden?
Siyah renk. Senin pembe rengin değil.
Verebilir misin?
Peki.
Evet. Ah, pembe renk.
Oo, hadi gidelim. Eğlenme zamanı.
Hey Vlad. Oh. Pembe top daha iyi.
Ne?
Hmm. Acıktım. Oh, merhaba, sipariş verebilir miyim? Peki. Teşekkürler. Vay. Vay canına.
Oh, vay.
Bak bu pembe yiyecek.
Hayır, siyah yemek daha iyi.
Ha.
Dur! Sağlıklı gıdaya ihtiyacımız var.
Oh, elbette. Va
Hmm, sonraki tur.
Vay canına.
Mükemmel. Upsi.
Oh, temizlemen gerek.
Peki. Oh. Yine mi? Oh anne.
Ah, üzgünüm.
Tüm renkler güzeldir ama herkesin favori rengi vardır.
Pembe rengi severim.
Ama siyah daha iyi. Hı?
Aa.
Hı hı. Tamam, orada olacağız. Görev başladı.
Mm-mm.
Muz?
Hayır. Ha, ne oldu?
O.
Hadi gidelim. Woohoo! Mükemmel. Harika.
Benim arabam. Okay. Bip bip.
Görev başladı. Arabalar kayıp. Kapıyı aç. Polis, polis. Hadi. Hadi daha fazla araba. Aferin. Bir sürü araba kurtardık. Evet.